Arkadaşlar merhaba. Bugün en sevdiğim kuzenim yani Alperen abimle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuradan Edgar'ı alayım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar maç başladı. Kuzenim de çok iyi oynuyor.
I could do this if I wanted to.
Yani bugün dünden beri benim kupamı 20 bine çıkarmaya çalışıyoruz.
Countdown to chaos.
Bugün de devam edeceğiz. Bir dahaki videoda kupamı 20.000 görme şansınız var. Tabi Brawl Stars videosunda bir dahaki. Yani video çekmeden kupasını çoğaltmış falan diye şey yapmayın. Dedim arkadaşlar, ben şuradan Rico'yu öldüreyim. Ay Mico'yu. Arkadaşlar Mico benimle şu anda oyun oynuyor. Alperen abi adam. Gel Alperen abi. Burada kimse yok. Kuralım. Kuralım. Alperen abi kıpırdama kıpırdama. Şuradan Edgar'a atlayacağım. Tamam. Sakın kendini belli etme. Birisi geldi an savaşacağım. Tamam, bir öldü, bir öldü. Üç takım kaldı. Alperen abi ölmezsin. Öyle de bilirsin. Dikkat et, Leon saklandı. Alperen abi kaç. Aferin Alperen abi. Leon burada. Ya. Alırım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir hareket yaptım. İlk maçımızı yendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuzenim de çok iyi oynuyor. O daha yeni başladığı için 4000 arkadaşlar 4190 kupa, ay
4209.
4209 kupası var. Ama bana şöyle dedi, bir haftada 4000 kupa kasmış. Bir haftada 4000 kupa kasmış. Ben de oyunu ilk yüklediğim günde oyunu en çok en şey yaptığım günde yüklediğim günde arkadaşlar ya bir şey yaptım. Bir 8 kupa falan, ay 8 karakter falan şey yaptım. Çıkardım arkadaşlar. Yani arkadaşlar yüklediğim ilk günün bir saatinde yani 8 karakter çıkardım.
Evet.
Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü? Alperen abi ben Edgar'lıyım. <clears throat> Arkadaşlar yani Alperen abimle ilk defa video çekiyorum. Yani arkadaşlar çok heyecanlıyım bu videoda.
Böyle adam var.
Arkadaşlar Alperen abi orada suyla geziniyorsun. Boş yere özel gücünü harcıyorsun. Yanına git adamın, doğdum.
Niye gitmiyorum ben ya?
Hayır, boş yere özel gücünü harcıyorsun.
Oğlum özel gücüm hemen zaten orada olur. Öldürürüm ben. Gel gidelim.
Geliyorum. Dynamite'ı öldüreceğim.
Vuramayabilirsin.
Doğru. Ama zıplarsam öldürürüm. Ağla.
Sakin ol.
Şeli gelecek.
Arkadaşlar, biz Dynamite'larla uğraşacağız. Alperen abi kaç. Kaç, öldüm.
Tamam, korumaya çalışıyorum.
Arkadaşlar, Alperen abim alana kimseyi sokmuyor. Alperen abi, adam senden arkadaşlık istedi. Kabul etme. Şili'ye bak, Şili'ye. Arkadaşlar, şu Şeli bize sıkıntı yaptı. Azıcık Dynamite da şeymiş. Sıkıntılıymış. Arkadaşlar, adam var. Alperen abi, şunları öldürelim çünkü Crow. Ben şuradan zıplasam mı ya? Lan.
Hadi vurun.
Lan.
Evet, tamam.
Öldü mü?
Öyle.
Hayır.
İkinci oldu.
Arkadaşlar, en azından ikinciye taşıdım.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, bu arada benim de kupam 17.065 oldu.
Ve efsanesi çıkacak mı? Destansı. Destansı çıktı.
Arkadaşlar, Alperen abim Star hediyesi çıkınca öyle bir basıyor ki bir keresinde bastı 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 bastı, efsanevi çıktı. Ondan sonra bir tane daha Star hediyesi geldi. Bastı bastı bastı. O Star hediyesinde de gizemli çıkardı. Arkadaşlar, şu anda adamları öldürmeye çalışacağız. Bazdan kurun, bazdan kurun. Ya sen keşke tarayı almasaydın.
Hı.
Arkadaşlar, yenildik. Olsun. Arkadaşlar, şey alacağım. Colette.
Arkadaşlar hemen şunlara sataştım. Alperen abim hep bana Brawl Stars oynarken diyor ki adamlara direkt dalma diyor, ölürsün diyor. Ben öleceğimi adamları öldürüyorum.
Öldü mü?
Öldürüyorum. Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu bitireceğiz. Zaten 9 dakika olmuş.
Olmadı var ya. Altı.
Haydi be. Arkadaşlar benden bir kupa gitti. Arkadaşlar aslında azıcık daha oynayalım. Arkadaşlar Colette'le o kadar iyi oynadığım belirtilemez. Çünkü orta oynuyorum Colette'le. Alperen abim de şu anda Colette o kadar da iyi bir karakter değil falan diyor.
Evet,
Neredesin? He.
Ben sana geliyorum.
Gel. Of. Arkadaşlar 303 canla sıyırdım. Arkadaşlar yendik arkadaşlar. 5 kişi öldürmüşüm. Alperen abim 2 kişi öldürmüş. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Tabi like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.